Arkadaşlar, sizce ben bu bilyeyi bir tenis topuna dönüştürebilir miyim? Videonun devamında bunu göreceksiniz. Tabii ben bunu dönüştürmatör adlı makinemle değiştireceğim. Şimdi ilk olarak bu bilyeyi dönüştürmatöre koyuyoruz. Şimdi ise bunu iyice sallamamız gerek ki tenis topuna dönüşebilsin. Evet arkadaşlar, mucizevi bir şekilde tenis topuna dönüştü. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bize like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.